Evet, hemen başlıyoruz. 10 yıllık eklem ağrılarınız hiç kalmayacak Allah'ın izniyle. Hemen başlıyoruz hareketlerimize. Tüm vücudumuzu hareket ettireceğiz. İlk olarak ayak bileklerimizden başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Hemen şimdi yukarı doğru. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu iki hareketi ben şu açıdan da çok seviyorum değerli takipçilerim. Öncelikli olarak bu hareket ben her zaman videolarımda bahsettiğim şeker hastaları için çok çok faydalı. Şeker hastalarımızda gerçekten kandaki şekeri düşüren egzersizlerden ikilisi her zaman çok beğendiğim egzersizler. O yüzden bu aynı zamanda eklem ağrılarına da çok iyi gelen egzersizi kesinlikle rutininize ekleyin. Ne kadar kronik ağrı çekerseniz çekin faydası çok olan egzersizler bunlar. Şimdi geldik bacaklarımıza. Hemen içten dışa, dıştan içe. 1, 2, 3, 4. Sizler de hemen benimle beraber yapın. Videolarınızı açın. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tüm egzersizlerimizi değerli takipçilerim çok net bir şekilde şunu söyleyeyim. Tüm egzersizlerimizi 15 tekrar şeklinde yapacağız. Tüm hareketlerimizi bu şekilde planladım bugün. 15'er tekrar şeklinde devam edeceğiz. Hiç ara vermeden bu hareketi 2 set yapmanızı istiyorum. Tek set yetmeyebilir bu egzersizde. 2 set yapacağız. Tekrar dışarıdan içe 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Biraz fazla oldu değerli takipçilerim. Çünkü çok sevdiğim bir hareket. Gerçekten yani yaparken o kadar çok keyif alıyorum ki hızımı kesemiyorum. Bir de yani gerçekten oturduğumuz yerden yapacağımız için de çok çok yani sizin de alıp götürdüğünü göreceksiniz. Bu hareketle ilgili söylemek istediğim bir şey daha var değerli takipçilerim. Diz eklemine çok çok faydalıdır. Kalça eklemine çok çok faydalıdır. Aynı zamanda cinsel sağlığımız açısından da gerçekten çok çok faydalı bir harekettir. Bu nedenle bu hareketi rutininize mutlaka ekleyin. Ve dediğim gibi 2 set şeklinde yaptık bu hareketi de. Hemen diğer harekete geçiyoruz değerli takipçilerim. Diğer hareketim bu sefer yukarı doğru 1, bu şekilde 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20. Bu hareketinde en sevdiğim, diğerlerinden ayıran özelliği de değerli takipçilerim, bakın. Buradan aşağı doğru olan uyuşukluklarda, yani biliyorsunuz L3 L4'ten çıkan femoral sinirimiz, yine femoral arterimiz buradan geliyor. Dolayısıyla bu şekildeki uyuşmalarda ön yüzeyinde yine alt kısma doğru yine uyuşmalarda hakikaten çok büyük rahatlık sağlar. Ve aynı zamanda değerli takipçilere, prostat sorunu olan erkek takipçilerimiz için de prostat sorununa çok iyi gelen bir egzersizdir. Bu yüzden bu egzersizi çok severim yine. Her zaman rutinimde vardır. Her zaman çok önemserim. Her zaman da hep takipçilerime yapmaları gerektiğini devamlı olarak söylediğim egzersizlerden biridir. Bunu da iki set şeklinde yapacağız. Şimdi hemen ikinci setimize geçelim. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sen de benimle beraber yap. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20 deyip bitiriyoruz. Şimdi bir diğer egzersizimize geçiyoruz. Bir diğer egzersizimiz değerli takipçilerim, bu şekilde bacaklarımızı ileri geriye doğru alıyoruz. Değerli takipçilerim, bu hareketi de hemen yapmaya başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20 olarak bitirdik. Bu hareketimizi tek set şeklinde yapacağız. Ancak bu hareketin de çok sevdiğim bir özelliği var. Şimdi ben her zaman tansiyon hastalarımıza, yüksek kolesterolü olan, yüksek tansiyon olan hastalarımıza diyorum ki değerli takipçilerim, değerli hastalarımız mutlaka yürüyüş yapın. Tempolu yürüyüşler yapın, gidin yürüyün. O zaman şu şekilde 20 dakikalık yürüyüşler yapın diye defalarca kez söyledim ben. Fakat takipçilerimden şöyle bir dönüt geldi bana. Dedi ki ya hocam yürüyün yürü diyorsun ama Yürüyecek yer yok. Biz İstanbul'da yaşıyoruz. Biz şurada yaşıyoruz. Çok yürü, merdivenlerden aşağı inemiyorum. Şöyle böyle diyenler var. Ben de onlar için alternatif bir egzersiz koydum. Eklem ağrılarınıza, özellikle yine diz eklemine, kalça eklemine, buradaki eklem ağrılarınızı gerçekten ciddi anlamda hem azaltacak hem de hipertansiyonu, yüksek kolesterolü olan hastalarımızın yürüyüşe eşdeğer şekilde bu hareketi yapmasını istiyorum. Gerçekten çok etkili bir hareket. Gerçekten çok fazla nabız yükselten bir hareket. Çok yani faydalarını saymakla bitiremeyeceğim bir hareket. Çok seviyorum bu hareketi de. Bu nedenle değerli takipçilerim bu harekette rutinimizi ekledik. Şimdi diğer egzersizimize geçiyoruz. Kollarımızı bu şekilde aldık değerli takipçilerim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Üst vücuta geçtik dikkat ederseniz. Bu egzersizimizi de gerçekten çok sevdiğim bir egzersizimiz. Tek set yapmanızı istiyorum bu egzersizde. Bu egzersizin özelliği ne? Değerli takipçilerim, bu egzersizin özelliği iki tane temel özelliği var. Birincisi omuz eklemini koruyan en önemli hareketlerden biridir. Bir diğeri de değerli takipçilerim, ellerimizi bakın harekette dikkat ederseniz ellerimde hep böyle yumruk yapıp bıraktım. Bu yumruk yapıp bırakma hareketi vücudun ağrı mekanizmasını kontrol eden bir harekettir. Yani yumruk yapıp bırakma hareketi vücudu ciddi anlamda ağrı mekanizmasını inhibe eder ve geri çeker. Bu nedenle herhangi bir nereniz ağrıyorsa ağrısın, kalçanız ağrısın, beliniz ağrısın, ayak bileğiniz ağrısın. Bakın bu hareket çok çok önemlidir. Dolayısıyla bu harekette bir taşla iki kuş vuruyoruz. Bir, vücudun ağrı mekanizmasına bir kere dokunuyoruz. İkinci olarak da omzumuzu kuvvetlendiriyoruz. Kas tonumuzu yukarı çekiyoruz ve omuz ağrılarını azaltıyoruz. Yine omzunda yırtık olanlar için her zaman önerdiğim, yapmasını istediğim hareketlerden biri. Yırtık olanlarda çok güzel sonuçlar veren egzersizlerden biri. Aynı zamanda ağrı mekanizmasını kontrol eden egzersiz. Az önce anlattığım gibi. Dolayısıyla bu ikili bir araya geldiğinde tadından yenmez bir hareket ortaya çıkıyor. Bunu da rutinlerimizin arasına ekliyoruz. Bir başka harekete geçtik. Çok ara vermeden geçmek istiyorum değerli takipçilerim. Her hareketin arkasından da gördüğünüz gibi hem yapıyorum hem de açıklama yapıyorum. Sizlerin de soruları varsa mutlaka ve mutlaka videonun altına yorum olarak yazın ve bana gönderin. Şimdi bir diğer harekete geçiyoruz değerli takipçilerim. Elimizi belimize götüreceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Şimdi bu hareketin özelliği nedir? Değerli takipçilerim, belli bir yaştan sonra vücut protraksiyona doğru gider. Öne doğru çeker. Bu yaşlılarımızın da özellikle 35 yaş üstü hem hanımlarımızın hem beyefendilerimizin hemen hemen hepsinde bu var. Peki ne yapacağız? İşte arkadaşlar oturduğum yerden şu hareketi yaparak 1. Rhomboid dediğim kasları çalıştırıyorum. 2. Trapezius dediğim kasları çalıştırıyorum. 3. Germe yapıyorum. Pektoral kaslarımı germe yapıyorum. Bakın bu şekilde düzeltici, çok basit oturduğum yerden yaptığım hareketler yavaş yavaş vücudumuzun normal paternde kalmasını sağlar. Ve yaşımız kaç olursa olsun fayda eden bir egzersizdir. Bu egzersizi de çok seviyorum. Ancak bu egzersizi 2 set yapacağız. Şimdi hemen ikinci sete geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20. Birbirinden değerli, eklem ağrısı bırakmayacak, eklem ağrılarınızı çözecek, kalça olsun, bel olsun, diz olsun, ayak bileği olsun. Bunların yanı sıra da hem eklem ağrılarını çözecek hem de gerek kolesterolü yüksek, gerek tansiyonu yüksek, gerek bel ağrıları çeken, gerek omuz ağrıları çeken hastalarımız için de ilaçlar kadar faydalı, gerçekten çok güzel sonuçlar aldığımız hastalarımızda ama düzenli yapan hastalarımızda çok güzel sonuçlar aldığımız egzersiz rutinimi sizlerle paylaştım. Bugünkü videoyu yavaştan bitiriyorum. Mutlaka ve mutlaka videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve takip etmeyi lütfen unutmayın. Çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzun konusu ne olsun? Bu videonun altına yazın. Sizleri çok seviyorum. Sağlıkla kalın.